Şehrimize, bölgemize bir turizm tesisi eksikliği olduğu için böyle bir yatırım öngördük. Bölgemizin turizmle alınmasını, daha çok dışarıdan, yurt, yurt dışından turizm katkı olmak için Mersin, Bodrum'dan sonra İskenderun'da böyle bir yatırım yapmaya karar verdik. Tesisimiz üç bin beş yüz metrekare alana kurulu. Beach Club, Kır Düğün Salonu butik otelden oluşmaktadır. Şu anda otelimize hizmet veremiyoruz ama Beach Club ve Kır Düğün Salonu olarak bu sene misafirlerimizi ağırlamaktan mutluluk duyacağız. Normal şartlarda mevcut enflasyon yüksek olmasına rağmen biz bu, bunu bertaraf ederek vatandaşlarımızın, halkımızın, herkesin denizle buluşması için fiyatları hafta içi elli T L, hafta sonu yetmiş T L olarak belirledik. Erişebilirlik hızlı olsun diye bu fiyatlardayız. Ayrıca işletmemizde, tesisimizde fast food ürünler, soğuk sıcak ürünler bulunmaktadır. Bunlar da çok ekonomik fiyatlarla hizmet vermekteyiz. Sabah saat on, akşam on dokuz arası Beach Club hizmet veriyoruz efendim. Akşamları da, önümüzdeki hafta akşamlarda kafe olarak nargile, canlı müzik ve fast food olarak hizmetine devam edeceğiz efendim. Kır düğün salonumuz mevcut ve aynı zamanda üç bin beş yüz metrekare otoparkımız mevcut. Denize sıfır, yola sıfır. Kır düğün salonumuzda yemekli, yemeksiz, alkollü, alkolsüz, kokteyli tüm yemek, düğün organizasyonları vermeye hazırız. Ve fiyatlarımız çok rekabetçidir. Maksadımız şu, vatandaşımız, İskenderun halkımızı ucuz ve kaliteye tanıştırmak.